Olasın yiğidim, nasılsın, iyi misin? Şöyle bir bakalım bakalım.
Zaten ben Esentepe'deki çeşmeyi kaldırdım.
Eyvallah abi. Hoş bulduk. Bir şeyle mi yıkadınız? Burada bir koku var ya.
Yok şeye geliyor başkan.
Şurada boya yaptı ya. Çizgi yaptı ya, çizgi onun kokusu.
Ha. Ha, otoparkın çizgilerini de yaptınız mı? Güzel.
Başkanım hoş geldiniz mahallemize.
Eyvallah, hoş bulduk. Ne var ne yok? Tamam baba. Elhamdülillah şükürler olsun. Şöyle eksik çocuk var mı onlara bakayım ben.
Başkanım bu kenarlar asfaltı geldi.
Tabii tabii cila olacak. Cilalanacak da.
Burada olacak mı? Tabii tabii.
Tabii tabii ki böyle bırakılır mı?
İstediğim kilometre.
Silinecek, cila olacak inşallah. Var mı başka bir eksik çocuk? Oy kurban olurum ben sana, nasılsın?
Ya
Bir şey verin de atayım oraya da bir yakalasın.
Gel aşağı kız gel. Eslem.
Şu eksiklerde. Anacığım nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun, teşekkür ederim. Cümlemizden. Ersin Bey, güle güle kullan.
Buyurun başkanım.
Şuradaki eksikleri gideriyorsunuz değil mi?
Başkanım asfaltımız geldiği anda tertemiz yapacağız kenarları.
Ha, şurayı tertemiz pırıl pırıl yapıp güle güle kullanın inşallah. Cümlemizden. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar olsun. Heh.
Suyumuz hiç gitmiyor başkanım. Şuradan gelen tamamen içeriye gidiyor.
Buranın seviyesinde bir sıkıntı yaşadık başkanım.
Çözüldü mü peki?
Yok, çözümü şuraya bizim beton atmamız gerekecek başkanım. Şuraya kadar ben beton attırmayı düşünüyorum mecbur. Tamam. Şimdi buradan gelen su buraya
Şurada zaten oradan gelmemesi için şuraya bir set yapmışlar zaten başkanım ama biz yine gelirse değiş hemen müdahale ederiz.
gene de
Tamam, müdahale et. Tamam.
yok artık yerimiz son bu kadar olsun.
Bizim üzerimiz.
Allah razı olsun.
Oo! Fıstık gelmiş. Ola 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 ola. Oo, sen ne yapıyorsun? O iyi misin? Özledin mi beni? Ne zamandır görmüyor mu seni? Ha, onu bilmiyordum. Onu bilmiyordum. Ama Eslem daha tatlı. Hani ne getirdiniz Eslem'e? Amin. Getirin bakayım.
Benim baloncuklarım
Bitmiş miydi? Oo, yürü gözünü. Bitti diye getirdim yine sonra. Oh. Cansın sen. Şeyler geçsin de belediye yine gelsen oldu mu? Virüs geçsin de. Tamam mı? Hadi. Yavaşça çık, üşüme sen.
Geçi
Tamam bir tanem. Hadi yavaşça çık.
hediye.
Şöyle bir de şuralara bakalım, ondan sonra ayrılalım. Yakışıklıya top verin. Top verin çocuklara. Ne var?
Güzel oldu. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Herkes dua ediyor başkanım.
Şu şeyini de yaptık mı? Cilasını da yaptık mı? Burayı temizleyeceğiz. Cilasını yapacağız. Şunlar da gidecek değil mi?
Tabii başkanım toz bunlar zaten üstündekiler.
Heh, tamam, bunlar toz. Keşke cilalarını da yapaydım. O eksikleri de gidelim.
Hala da olmaya devam ediyor.
Şurada bir şey mi var? Ayrılma mı var?
Ayrılmaya bak. Tamam. Arasını derz yapılacak başkanım.
Ha, dersi ya.
Başkanım biz de istiyoruz o karşı orayı, o caminin orayı Hep kırık şöyle yolların şeyleri.
Kaldırım
Bura nasıl güzel olmuş. Bir de bizim orayı yapın.
Yok, 2000 evlere tek tek mahalle sokak sokak giriyoruz. Tek tek.
İnşallah.
Şöyle oradan gelin şöyle şurayı komple.
Ve oralar çok kırık, arabaların tekerine düşüyor.
Tek tek. Tek tek bitireceğim. Hiç dert etmeyin siz.
Bir de okul yolu çok çirkin gözüküyor.
Tamam mı? Tek tek ablacığım, tamam mı? Hiç dert etmeyin.
Tamam. Oldu.
Tamamını bitireceğiz inşallah.
İnşallah.
Gençlere top verin.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah ablalar, görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Ersin.
Asfalt başkanım. Dediğiniz gibi kenara asfalt kaldırım asfalt atacağız.
Ha, atacağız, atacağız. Asfalt getirtiyoruz, atacağız oraya. Sıcak asfalt bekliyoruz.
Sıcak asfalt olması lazım.
Şey atmayalım. Bu rotmix atarsak 2 gün sonra yeniden kalkar, sıcak asfalt atacağız oraya.
Rot mix olmaz. Tamam abi. Yapacağız yani aklımızda.
Tamam mı? Bırakır mıyız? Tam bitecek. Görüşürüz inşallah. Şey tamam.
Park çizgileri çizildi başkanım.
Park çizgileri de çizildi. En modern bir şehirde kasis kadar kötü bir şey yok.
İnsanlar modern olmayınca
İnsanlar dikkat etmiyor. O kötü. Yaptığınız bütün şey başka bir şey yap. Yavaşlatıcı uyarı levhaları koyalım.
uyarı levhaları koyalım hocam.
Şey çizelim. Çocuklar geçiyormuş gibi şey çizelim.
Çocuklar çok oynadığı için
Tamam mı? İlk önce onu bir deneyelim. Çünkü kasis koyduğunuz zaman zaten yarın kar gelecek, ben oraya kürürken zaten gidecek onlar. Artı hiçbir modern şehirde kasis yok.
Aslında arabalara bak ya.
Çok. Ama Allah muhafaza çoluğa çocuğa zarar ver diye endişe ediyorsun.
Ya zararlı da işte öbür taraftan da çoluğa çocuğa da zararlı yani. Milletin.
Kız levhaları koyalım, bir de uyarı çizgileri çizelim.
Ha öyle olur.
Tamam, o olur. Tamam. Çocukların hepsine futbol topu verin. Parka da bakalım, ondan sonra tamamıyla giderildi mi buradaki eksikler?
Siyah araba geliyor.
Yalan ne olmuş?
Başkanım. Evet, Mehmetcan burada.
Ha, üstüne kimse geçmesin ha.
Bak başkanım.
Bakın şimdi ektik, üzerinden geçerseniz çim çıkmaz, ben karışmam.
Şuraya bir park şey yapsaydık, korkulu vardı buranın başkanım.
Hüseyin. Ersan Başkan nerede?
Korkulu ne? Söküp atıyor korkulu. Kim bakıyor?
He? Tamam verin.
Hocam,
Nerede?
Ne abi ne dedi?
Sayın Başkanım söküp atıyorlar.
Bir metre yüksekte bir çekecek şuraya.
Maalesef.
Yağ yollarına şeyle kadar. Eskiden vardı başkanım burada.
Ya tamam da ya parka girerken ona ne gerek var?
Demir vardı, su koydular. Ama hep kimi çiğniyorlar. Ektiğimiz yere bir bak başkanım.
Şuraya çiğniyorlar. Teyzem yok mu?
Ya çiğneyen adam şuradan da gelir çiğneyen.
Aynen öyle bak.
Ya çirkin olur. Benim için şey değil de.
Arabayla indi miydi şöyle
Aynen öyle başkanım.
Hoş bulduk amcam.
gidiyor.
Allah razı olsun.
Çok süper olmuş, elinize sağlık.
Şimdi buraya çıkınca daha güzel olacak. Buraya şey yoktu biliyorsunuz.
Allah razı olsun başkanım.
Burada sulama sistemi yoktu. Onu organize ettik.
Yoktu, yoktu.
Artık bir problem olmayacak inşallah. Tertemiz.
İnşallah diğer yollarımız olur hocam. Sayın Başkanım.
Etap etap, etap etap.
İnşallah. Teşekkür ederim. İnşallah. Burası çok güzel olmuş.
Görevlimiz de burada kalırsa.
Görevli derken Mehmet.
Bak görevlimiz var ya.
Tamam. Tamam. Tamam.
Yani o kişi de burada kalırsa yani alınmazsa çok şahane olur burası.
Çok seviyoruz kendisini.
Necmi.
Kendisi çok iyi.
Adamı göndermemi istiyorsunuz elden. Bir personeli överseniz bir yöneticinin yanında o ilk önce gidecek adamdır. Haberiniz olsun.
Vallahi etmeyin başkanım. Onu alırsanız bura biter vallahi yine.
<laughs> Eyvallah canlar. Şöyle şu tarafa doğru da bir bakayım. Efendim kuzum.
Şurada bilgisayar tozu var ya, oraya gelecek misin?
Evet. Yok. Bakan geliyor, gideceğim. Biz buraya sözüm vardı geleceğim diye cuma günü. Ha gel. Her zaman gelin. Bizim EBA seyrediyorsunuz.
Evet.
Abla nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba, iyiyim başkanım ama ben size bir mağduriyetim vardı. Bir iki dakikalığına sizi alabilir miyim?
Buyur ablacığım. Buyur ablacığım. Ersan Bey yok. Buyur abla. Ha İbrahim Bey.
Erkan Bey
Başkan yardımcım.
ya sizinle konuşun başkanım.
Buyur abla.
Bir dakikanız.
Buyur abla.
Özür dilerim. Erkan abinin yanına ben
Ersan Bey'i bir arayın gelsin bakayım, çabuk gelsin. Ablacığım nasılsınız?
İyiyim ya. Başkanım siz nasılsınız?
Asfaltı da atıyor, bitiyor senin evin önüne. Ha.
Abla
Ersan Bey'i bir arayın.
benim başka bir şeyim daha var. İnsanların sabahın buraya çiçek koymak istiyorum. İkinci soru.
Ben de karşı çıktım ona.
Neden? Bak hep onun içine gidiyor.
Aynen benim de ızdırabım o ama çit çekersek çok çirkin olur. Ben buradaki maksadımız şu.
Yok, çok memnunum.
Park ile mahalleyi birbiriyle entegre etmek.
Çok. Çok. Anladım.
Şimdi çit çektiğiniz an otomatikman mahalle ile parkın arasına mesafe koymuş oluyorsunuz.
Anladım.
Burada duyarlılık vatandaşa düşüyor.
Evet, anladım. Tamam. İşte o.
Yani doğru mu? Bence böyle.
İşte orası öyle.
Doğru mu?
Ben çok ben size resim çektirmiştik.
Biliyorum abla ya.
Kalede geçen gün.
Biliyorum, hatta selam yolladım ya geçen.
Tamam. Bir de ablacığım ikinci bir şey ablacığım benim.
Ersan Bey bakmıyor mu?
Şu asfalt var ya. Çok çirkin gözüküyor orada. Bu çizgiye söylemiştim, yaptınız. Allah bin kere razı olsun. Bu asfaltın bu çirkin çizgiyi böyle bir düz yapabiliyor musunuz iç tarafa? Hani görünüş açısından güzel olmasını istiyorum.
Başkanım bir parça asfalt istiyorsunuz yanına
Hayır.
Ya çizgi, hangi sarı
değil mi?
Hayır. Hayır, hayır, çizgiler güzel.
çizgilerim abla?
Hani şu asfaltın çirkin çizgileri var, çirkin duruyor.
Şu yeni yaptığımız park var ya. Oradayız.
Çatlaklardan bahsediyorsunuz.
Oradayız.
Hayır, hayır.
Başkanla sizi bekliyoruz.
Ben
Gel sen bir var da bak.
Geçeyim başkanım.
Sen bir var da bak. Biraz aman dikkat edelim. Bakın korona var, birazcık mesafeli duralım ki Allah
Evet, mesafe alalım.
Başkanım.
korusun.
Mesafe.
Bir metre olsun.
Hasta olursak duman oluruz.
Sayın Başkanım.
Başkana
Başkanım.
Buyur yiğidim.
Ben
Hı hı. Tamam. Ersan Bey geliyor. Dur, geliyor. Abla sen kaybolma.
Tamam, ben bekliyorum başkanım.
Tamam sen de kaybolma. Dur Ersan Bey geliyor.
Tamam.
Kaybolma. Abla amcam.
Başkanım. Hoş geldiniz mahallemize.
Hoş bulduk amcam.
Yaptığınız işle teşekkür istiyorum ben.
Allah razı olsun. Amcam benim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sizi tanıyorum değil mi?
Allah razı olsun. Efendim, bir dakika amcamla konuşayım hemen çekilelim. Cümlemizden amcam. Cumanız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Dua edin inşallah.
Var. Dua zaten her zaman diyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah razı sizden de razı olsun.
Cümlemizden.
Başkan.
Heh. Ersin. Mehmet.
Ersin Bey öbür tarafta.
Mehmet.
Emredin başkanım.
Ablamın aşağıya bir geçin, bir şey gösterecek herhalde ablam. Heh, hadi bakalım. Bakan geliyor. Geç kaldım çünkü. Ersan Bey geliyor mu? Geliyor, geliyor bak. İşte şunu istiyorum İbrahim. Görüyor musun? Abi tabii. Ne kadar parke gibi. Aa tamam.
Çay hazır.
Allah razı olsun şey. Çay benim yerime misafirle ikram et. Ben bakan geliyor, gitmem lazım. Sözümü yerine getireyim diye geldim. Tamam burada tamam değil mi? Tamam, hiçbir eksik kalmamış. Gençler, namazda biraz yavaş kılıyordunuz namazı, haberiniz olsun.
Yollar da tamam oldu başkanım.
Oh pırıl pırıl. Abiler aman sözümüzü yerine getirdik değil mi?
Allah razı olsun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Tarafı park var ya, orası çok rezillik. Orayı da bir, bura çok güzel oldu. Allah yüz binlerce razı olsun. Bir gezerseniz zaten siz de sevmezsiniz yani.
Mehmet nerede? Mehmet'e söyleyelim hemen. Gençler, top aldınız mı?
Başkanım yine hadi girelim. Yurt dışına doğru böyle kalabalıklar.
Abla tamamdır. Tamamdır.
Bir zahmet çekerseniz çok sevinirim.
Ersan Bey bir gelsin çabuk bana.
Ben yurt dışından Fransa'dan geldim. Orası galiba bir şeyde videoda. Çok memnun olurum başkanım.
Eyvallah ablacığım.
Ha, kim oldu?
Sizden çok memnunum.
Allah razı olsun abla.
Çok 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 memnunum başkanım.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun abla.
Yolun açık olsun.
Allah razı olsun. Ablam görüşürüz inşallah.
Yolun açık olsun. Yolun açık olsun.
Şuraya da bakayım, Ersan Bey çabuk gelsin. Mehmet nerede Mehmet?
Aşağı indi bir vatandaşla beraber.
Aa, tamam.
Gayet güzel olmuş.
Başkanım bura çok güzel oldu.
En güzel atlı.
Değil mi muhtarım?
Hele şu şeyler çok güzel yakıştı yani.
Değil mi? Çocuklar rahat rahat oynasınlar.
He. Sağ olun.
Şey yukarı nasıl oldu? Yukarıyı da yeni koyduk değil mi?
Orada güzel oldu başkanım. Çok güzel.
Daha tamamını kauçuk yapmışlar. Güzel oldu.
Sağ olun başkanım. Bu iş bir de bir çalışma oldu.
Allah razı olsun muhtarım.
Sayenizde 35 senedir 2000 evlere bir bakım oldu.
Vallahi
Allah razı olsun.
Tamamını şimdi 2000 evlerin her tarafına giriyoruz.
İnşallah.
Aa, tamam. Ablalar da mutlu.
çok güzel oldu. Burada sanki buraya yapılmış gibi oldu başkanım. Daha güzel.
Gerçekten güzel oldu.
Daha iyi olmuş.
Başkanım hoş geldin. Güle güle kullanın. Abi hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah çok şükür başkanım.
Allah iyilik versin.
Bizim sokağa atlamışsın ama.
Şöyle gideceğiz.
Dörtten başlaması lazım.
Ayrı ayrı gideceğiz.
Sokaklar hep gelecek. Başkanım altyapıya gidiyor.
Aynen.
Altyapıyla hepsi gelecek.
Altyapıyı aynen.
Hiçbir başkan altyapıya giremedi.
Peş peşe inşallah hepsini.
Başkanım bizim bütün her taraf şey oldu, asfalt oldu, bizim dördüncü yol olmadı.
Şimdi biz geldik, biz yaparız inşallah.
İnşallah hadi bakalım.
Ersin var değil mi dörtte?
Var var, planlamada var başkanım, hepsi var.
Dörtte var.
Dördüncü yolun altyapısını da değiştiriyoruz tamamen. Orada çok su arızası meydana geliyor.
Başkanım ne biliyor musun?
İnşallah. Çünkü bak her tarafı asfalt oldu.
Şey değiştikten sonra bütün asfalt olacak.
Sokaklar bizimki olmadı.
Orası da olacak amca inşallah.
Tamam. Dördüncü yol var. Tamam. Harika.
İnşallah.
Mehmet elinize sağlık. Teşekkür ediyorum bütün ekip arkadaşlarımla birlikte.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Her birinizin eline sağlık.
Sayenizde.
Allah razı olsun hepinizden de arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Başkanım, başkan sizden inşallah.
Bundan sonra muhafazası sizde ama. Yani çünkü biz yaptıktan sonra muhafaza etme şansımız
Tabii. Önemli olan
Yok.
evet biz geliyor ekibimiz ama 24 saat burada yaşayan sizlersiniz.
korumak başkanım.
Muhafazası size ait.
İnşallah, inşallah.
Tamam abiler. Bir de Ersan Bey'le bir iki kardeşimiz.
Geldi
Nerede Ersan Bey? Ersan Bey.
Biz de fırsat bu fırsat dedik.
Hah, gel sen de gel. Bir de Erhan abi bir yakışıklı diyordun bana. Ablayla görüştün mü?
Tamam konuştu başkanım.
Görüştük. Gereken söyledim başkanım.
Bir de Erhan abi senin yanında bir genç var.
Evet, evet.
Şu iki adam. Ersan Bey.
Buyurun başkanım.
Vatan geldi çünkü. Yok şey geldi. Sema Ramazanoğlu hanımefendi gelmiş. O yüzden abiler güle güle kullanın. Abla görüştünüz mü Ersan Bey'le?
Allah razı olsun. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ersan Bey.
Tamam görüştük başkanım.
Abla sana ne yapıyorsanız siz görüşüyorsunuz. O iki gençle de sen görüşüyorsun.
Başkanım.
Abiler.
Başkanım çok sağ olun. Oradaki yol için de teşekkür ediyoruz başkanım. O yürüyüş yolu çok şahane oluyor.
Ora bittiği an çok keyifli olacak orası.
Evet. Çok güzel olacak. Allah razı olsun.
Az bir şey kaldı. Abiler ben müsaade istiyorum.
Her şey için teşekkür ederim.
Gideceği yere ya.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun. Yo, bu kaç oldu? Bu 3. 15 günde muhtarım 3 oldu değil mi?
Evet başkanım.
Ama çay yok bugünlerde Erhan abi.
Allah razı olsun.
Allah muhafaza. Birimize bir şey olur. 15 günde 3 geldim değil mi?
Allah razı olsun başkanım.
Sözümü de yerine getirdim.
Ayağınıza sağlık.
Buralarda devam edecek aynı şekilde.
Soy isminiz gibi de çalıştınız.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Büyüklerin ellerinden öpüyorum.
Başkanım bir alkış hak ediyor, bir alkış.